Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Wolf Team oynayacağız. Bu kanalımın ilk videosu.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
İlk videomda da yanımda birisinin bulunmasını istedim. Bugün yanımda Veys var. Hoş geldin Veys.
Hoş bulduk.
Veys, bak tahta yok, bıçak yok. Sadece şey var. Sniper, tamam mı?
Tamam, sıkıntı yok.
Arkadaşlar bu kanalımın ilk videosu olduğu için çok mutluyum. Sakın böyle bana noob işte oynamayı bilmiyor demeseniz sevinirim. Neredesin Veys?
Sen çık kafayı yedikten sonra.
Can kaç can can.
Canım 38.
Arkadaşlar oyun oynarken sessiz kalabilirim. Ben bunu yapmam için bir sebep yok.
Henüz
Felç 11 can. Ya of, Veys vurdu.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi. Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Benden kaçamaz.
Arkadaşlar bu ilk videom olduğu için yani biraz heyecanlıyım, oynayamıyorum. Onun için kusura bakmayın.
Var silah en iyi silah benden. Nane yedim ben.
Bölgedeki
Eğer arkadaşım Veys'e daha çok video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın ve bol bol yorum atın. Yani ilerleyen zamanlarda başka oyunlarda çekmeyi düşünüyorum.
Hem bomba yoktu ya.
Allah izin verirse. Tamam.
kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşım Veys Pro, değil mi Veys?
Görev tamamlanamadı.
Arkadaşlar onun şimdi oynadığı çar benim çarım. O benim çarımda oynuyor şu an.
Benim çarmıha dün çöktüğü için önceden kart aldım.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Dur oyunun sesini biraz kısayım. Boy. 6'yı. Sesimi duyamam yoksa. İşte arkadaşlar dediğim gibi bu kanalımızın yani ilk videosu. Bu videoyu çeken ben olacağım. Yani
Kırmızı takım ilk kaybını verdi. Görev
Ya
<laughs>
tamamlanamadı.
bomba yok.
bombaya da oturtturduk.
Ama ben yedim.
<laughs> Bazen de kardeşimle falan video çekeceğiz. Yeni arkadaşlarımla video çekeceğim. İşte öyle çekeceğiz.
Teyzeyi de video çek.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Bugünlük birazcık kısa video yapmayı düşünüyorum. Yani bu 9 roundluk bitene kadar. Yani inşallah beğenirsiniz videoyu, ne diyeyim. Lütfen yorumlara kötü şeyler yazmayın. İşte oynamayı bilmiyor de bilmem ne de.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Şerrana bağırına bak nasıl olur.
Lütfen yazmayın.
Kazandı.
Ne oldu Veys, headshot yedin?
O bir kere balkon olmuş.
Ha, balıklığı ne olmuştur?
Ha lan kendi geçti.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Evet arkadaşlar, daha bu ilk çekimimiz Wolftime'de, ilk Wolftime'dan başlayalım dedik.
Evet. Yani ilerleyen bir susar mısın?
Arkadaşlar daha point plan.
İlerleyen günler, ilerleyen yani günlerde point oyun çok kastı.
Mavi takım ilk kaybını verdi. Görev tamam.
FPS düştü.
Kazandı.
İlerleyen zamanlarda Point Blank, NFS gibi oyunlar çekeceğim. Eğer para biriktirebilirsem Steam'den CSGO alıp çekeceğim. Eğer kanalımın abonesi falan ya mesela onun içinde mesela diyelim
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
eğer işte param olursa biriktirebilirsem CSGO satın alacağım. Ve o kastığım çarı çekilişte bir şanslı arkadaşımıza vereceğim. Ama bu tabi ilerleyen süreçte.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Yavaş yavaş.
Görev tamamlanamadı. Kaybet.
Veys bomba atmıyor, FPS düşüyor.
Ben bomba atmam. Bombacı sensin.
Eğer arkadaşlar çarımıza ortak olmak istiyorsanız dediğim gibi sadece yorum atın ve like.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Oy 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 FPS. Ben bunu saymam.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi. Görev tamamlanamadı.
Bak FPS düştü bak.
Geliyor.
Kaybet.
FPS 60 oldu, şimdi 120 oldu.
Sen bomba. Arkadaşlar bir de hesabımıza 100'den fazla beğeni gelirse bir de yorum gelirse yanına bir tane pilçar veriyoruz. Sarı pil.
Evet. Aynen dediği gibi.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Ama onun için de Face'ten bize adınızı verip oradan özel vermeniz lazım.
Onun 2'de size ulaşmamız lazım.
Bazı arkadaşlar alıp şifre değiştirebilir.
Ama FPS düşüyor şu an. Şimdi 100.
Bomba atma, bomba atma.
Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda size Minecraft videosu falan çekmeyi düşünüyorum. Minecraft videosu yani herkesin sevdiği, bildiğimiz bor gibi Minecraft oyunu yani.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi. Görev tamamlanamadı. Kaybet.
Neyse bu 9 puan, bu 9 puan bitsin.
Arkadaşlar.
Bu 9 puan bitsin. İşte biterse videoyu sonlandıracağız. Sonra işte bunu YouTube'a atacağım. Aha FPS düşüyor.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Bunu render ilerleyen şimdi 100 abone falan kadar render programı kullanmayacağım. Sonra eğer baktım işte yorumlar diyorsunuz abi videoları falan bazı yerlerini kes, bazı yerleri kötü oluyor diyorsanız render programı yükleyeceğim. Eğer tavsiye ettiğiniz render programları varsa yorumlara FPS düştü. Yorumlara yazmayı unutmayın lütfen.
Henüz ölen yok.
Veys çatıdan çık.
Evet arkadaşlar, belki yarın ya da yarından da yakın.
Elimden geldiği kadar video atmayı atacağım. Of.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Sakın arkadaşlar.
Görev tamamlanamadı. Kaybetti.
Utan be, elinde şey var. Elinde nişancı var ya.
He öyle. Ve senin nişancının adı neydi?
O çar bende olacak.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Şey neydi onun adı? Neydi ya?
İşte.
Unuttum adını şimdi bak.
Point Blank videoları.
Şey
He he. Hepsinin videosu gelecek.
ya. Oğlum sen bombacılık yap.
Canın kaç?
Karşılaşma başlıyor. Karşılaşma başlıyor.
Aa ben kazandım za.
Kral öldü.
Hakkım var olsun.
Yaşasın yeni kral.
Aa ben aldım Veys.
Bekle geliyorum bekle. Ama bak bomba atmak yok. İnsan daha bomba atıyor. Noobsun işte, noob noob.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Veys Luxon.
Olabilir çünkü internet ya bugün sabah yere düştü herhalde, ondan hafızam gitti.
50 FPS 50 FPS düştü. Kaç kaç? Hı. Yanlışlıkla bomba attım. Sonra gelip de kötü oynuyor falan demeyin. Tekrardan diyorum. Arkadaşlar. Oy headshot.
Tam kafadan. Görev tamam. Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yere ölüm.
Arkadaşlar bunlar şimdi
İlk kan.
bu çarı bir pil yapsaydım iyiydi. İşte arkadaşlar bu çarı vereceğim.
Hı hı.
Pil olursa.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Oğlum o çar bizim değil mi zaten?
Bunu da vererek ya zaten öbür çar daha iyi, öbür çarı alalım. Bunun içinde arkadaşlar 12 sayfa hediyemiz var.
Evet. İçine nakit çekip T.
Kırmızı takım bütün düşmanları yok.
Zaten arkadaşlar.
Görev tamamlanamadı. Kaybetti.
Oğlum bana niye çok ses geliyor ona Allah anlamadım.
Kar gibi boşanın diyorum.
Şimdi iyi 90 oy oy. FPS acayip düştüm. Neyse bir sen de bu eli alabilirsen al.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Sonra ben videoyu sonlandırayım. İşte öyle.
Pes edebilirsin yani. Nişancılar benden iyi oynayamaz.
Ya he Veys ben videoda oldum. Aa, oy. Videoda olduğum için.
Can azaldı mı lan?
He?
Canın azaldı mı?
Azaldı tabi.
Hakkım bana olsun, panel atıyorum.
Henüz ölen yok.
İşte öyle.
Hadi. Ta.
Yes be.
Kırmızı
Oha ya.
Görev tamamlanamadı.
Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelir. Like atıp beğenmeyi unutmayın ve hoşça kalın.